Gel ozan. Ah, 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 komutanım geldi. Oy. Gördüm. Kal orada.
Nah,
I know too many Lebanese.
She's horny as fuck.
You know?
Please finish this game.
No,
I need to put my dick in her ass, please.
Maybe he is your daughter.
Yo, yo, bitch! Leave me, leave me. I need to finish my match.
But no, I have to win because I have to fuck Lebanese horny, you know?
Yo. Yo.
There's too many Lebanese in here, man. You don't know. I go to the horny street and
Aa. Benim de canım çok az.
Kar.
Yo yo, biri orada, biri short. Hayır lan. Diğeri shortta.
B'ye git, B'ye git, B'ye git.
Aa! Ne oluyor lan?
Kendini öldürdü.
Zıplayayım biraz daha. Biraz daha zıplayayım. Sikimde değil. Devam.
Kanka sona kalınca heyecan mı yapıyorsun sen?
Nice, diğeri soldaydı.
Hadi be, vuramadım.
Arkan. Nice oğlum.
Ne oldu Ozan?